Merhaba dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün şöyle mayalı ekmek yapmak istedik. Mayalı bazlama deriz bizler. Şimdi şöyle bir tutam tuzumuzu göz kararı koyuyoruz. Ve mayamızı şöyle bir yemek kaşığından biraz fazla maya. Kuru maya arkadaşlar, şöyle hamur mayası, maya, tuz, su. Şimdi bunun içerisine şöyle suyumuzu yavaş yavaş, mayamızı biraz ıslayalım. Karıştıralım biraz. Suyumuz ılık su. Ne sıcak ne soğuk. Şimdi şöyle elimle yapayım. Şimdi hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle pürüzsüz bir hamur elde edeceğiz. Bunun hamuru şöyle şu kıvamda olacak. Şöyle. Çok sert olmayacak. Mayalı hamur orta şöyle kulak memesi gibi. Şimdi böyle, böyle bunu yoğurdum. Bunun mayası yarım saat bekleteceğiz. Şöyle şu poşeti geçireyim. Şöyle yoğurdum arkadaşlar. Poşetimizi şöyle geçirerek üzerine kapatalım. Yarım saat dinlensin. Mayası gelene kadar. Mayamız şöyle üzerinde kapatalım.
Şimdi bunu güzel bir müsait yerde bekletelim. Daha sonra mayası gelsin. Mayası geldikten sonra güzel bezemizi yaparak ekmeğimizi yaparız. Mayalı ekmek. Dostlarım, şimdi şöyle hamurumuzun mayası geldi. Şöyle çok güzel geldi. Yarım saat sonra hamurumuz mayalandı. Şimdi bunu güzel beze yapıp hamurumuzu bazlama yapacağız. Mayalanmış olan hamurumun bezesini şöyle yaptım. Berkay.
Yusuf yapma.
Yusuf dur çocuğum. Şimdi bunun bir tanesini şöyle açayım.
Dur oğlum, alacağım bekle.
Yusuf.
Gel. Çocuğu kucağına alsana.
Şöyle pişirmeye tavamıza koyalım.
Yusuf. Yerden kalk. Berkay.
Berkay basma üstüne çocuğum. Sakın ha. Berkay.
Anne elleyecek elini.
Ha, bir tanesini al çocuğum, bir tanesini al. Heh. Ayağına değdirme. Berkay yiyecek bunu değil mi çocuğum?
Çok seviyor Berkay mayalı ekmeği.
He.
Berkay anneanne mama yapıyor sana.
Ayağına değdirme çocuğum.
Oyun hamuru mu sandın oğlum?
Dur, basma basma.
Günah oğlum günah.
Heh, basma.
Ağzı şıp şıp ediyor. <laughs> Anladı.
Kendi buraya şey. Şimdi şöyle
Anne şişeyi alsana.
çevirelim.
Şu tarafıyla açalım. Oğlum mama yiyecek.
Altını biraz kısak.
Mama. Oğlum maması soğuk. Gel bakayım bir. Sıcaklığı yok değil mi? Şuraya sersen anne. Oraya götürme. Şuraya ser.
Ay.
Yusuf niye ses yapıyorsun çocuğum? Yusuf bir tane katmer istedi. Şöyle Yusuf'a da bir katmer yapalım.
Yusuf elini sallama.
Bir tanesini tavada pişiriyorum. Bir, ikinci katmerimiz.
Şöyle.
Tahin var anne.
Tahinsiz yapacağım. Sade yağlı. Ay, ay. Nasıl yağ?
Ay.
Bak Yusuf. <laughs> Kolun koyma çocuğum, kolun yağ olur.
Şey gibi yapıyor. Kimdi o öyle tuz atan Yusuf?
Tuz atma çocuğum.
Adı neydi? Şeker tuz atan. Böyle. Şu taklidi yapıyor.
Dur Yusuf niye öyle yapıyor?
Anne sen bilmiyorsun, başka bir şey yapıyor.
Ha.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Heh.
Ben de yaptım.
Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız.
Bizleri izlemeyi unutmayın.
<laughs> Şöyle şimdi pişirmeye baş devam ediyorum.
Şöyle mayalarımız.
Bazlamalarımız çok güzel oldu. Kırmızı kırmızı şöyle göstereyim. Ay yemeyenin yiyesi gelir.
Şöyle.
Şöyle. O biraz yandı. Tavadakini göster şöyle.
Yanık daha güzel o. Anne hadi bir tanesini açıver. Bir tanesi açılmış zaten. Anne kapat onu, bir aç görünsün.
Şimdi şunu şöyle şey yapalım. Bunu tavamıza şöyle koyalım. O pişerken ben burada şimdi bir tane açayım. Şöyle çok un koymayalım. Mayası da çok güzel geldi.
Evet.
Şöyle. O pişerken bu beklesin. Hadi Kamile gel. Hadi. Hadi gel. Canlarım, dostlarım, şimdi ben mayalımı yaptım, bitirdim. Şöyle misler gibi oldu. Çok güzel oldu. İçi de güzel pişti. Size göstereyim. Şöyle misler gibi.
Hmm, enfes.
Çok hoş oldu.
Mesela biraz kopar da Berkay'ın eline ver.
Burada da Yusuf.
Bak al.
Berkay, al çocuğum.
Soğuk mu anne?
He, soğuk.
Burada da Yusuf'un kendisi yapıyor. Berkay da anneannesinin mayalısını çok seviyor. Yumuşak ekmeğini. Oğlum.
Mama.
Mama. Anneciğim mama. Ye bakayım.
Kalk oğlum.
Bak baba yiyor mama.